Kayyum gelsin. Kayyum ne yapacak?
Ben onu soracaktım bu arada.
Vali İl Gençlik Müdürünü atayacak. Defterdarlıktan birisini atacaklar.
Evet. Bu sefer daha saçma sapan bir yere gidecek.
Belediyeden, spor şubeden birisi atanacak. Seçilmiş kişiyi atayabilir.
Evet.
Atanmış kişi seçilmişi atar.
Evet.
Bununla ilgili onlar çözüm bulmaya çalışacaklar. Ha, onlar da bu aidiyet olmadığı için çözüm bulurlar mı? O da tartışılır.
Kolay değil.
Onlar da belki de şunu yapacaklar. Kim var burayla ilgili mülki amir? Diyecek ki kim burasıyla ilgili yardımcı olan? Kim burasıyla ilgili ekonomisi olan? Şu beyefendi.
Evet.
Onu atayacak.
Hı hı.
Bizi en çok üzen, en çok yaralayan bu sahipsizliğe insanların da inanmış olması.
Evet.
Koskoca şu tarihe sahip çıkmamaları, yarın öbür gün bu birlik beraberliğin burada olmadığı durum Denizli'nin genelinde de olacak.
Evet.
En büyük değerine sahip çıkmayan bu Denizli yarın öbür gün başka sorunlar olduğu zaman da gene bir birlik beraberlik olmadığı zaman onun da üstünü kapatıp geçecek.
Hı hı.
Siz burada şu şanlı tarihi bu hale getirmişsiniz. Hep bir bahane de var. Sadece günübirlik çözümler bulmuşlar. O çözümlerin de takibini yapmamışlar. Zaten bu vakte kadar gelen arkadaşların, gelen başkanların, gelen yöneticilerin de bazıları hariç hepsi bir verip üç olarak gitmişler.
Hı hı.
Ama şimdi o olaylar bitti. O sistem tamamen çöktü. Suistimaller oldu. Evet, ama hiçbir denetleme mekanizması da olmamış.
Evet.
Gelip burada ne olduğuna dair hesap soran olmamış. Ne yapmak istiyorsak tam tersine de engel olmaya, bu çabayı yok görmeye, buna karşı koymaya çalışılıyor.
Hı hı. Ya geçmiş dönemde bu kadar, evet.
Yani bu mantığı anlayamıyoruz bir türlü.
Hı hı. Aynı.
Denizli'nin zaten en büyük sorunu bu. Denizli'de sözü geçen bir otorite merkezi yokmuş.
Hı hı.
Biz bunu anladık. Ne bunun valilik alayıyla, ne bir mülki amirlikle, ne bir başkanlık konuyla hiçbir yapıda böyle sözünü geçirecek, insanları bir araya toplayabilecek, bu organizasyonu doğru bir şekilde yönetilmesini sağlayacak bir unsur, bir yapı yokmuş.
Ya benim hı hı. Evet.
Taş üstüne taş koysalar başımızın tacı olsunlar ama hiçbir faydaları olmadığı gibi olanı da bozmaya çalışıyorlar.
Bal Ligi'ne düşerse Denizlispor, Denizlispor'un bütün borçları bitecek. Bu yüzden Denizlispor'u düşürme kafasındalar diye şehirde böyle bir efsane dolaşıyor. Kalıyor.
Borcun kapanması ihtimal dahilinde değil. Bal Ligi FIFA'ya bağlı değil, federasyona bağlı.
Evet. Yeni itirazlar gelmeyecek.
Evet. Zaten balda yabancı futbolcu alamıyoruz.
Evet.
Sadece amatör transfer yapabiliyoruz. Buca 1928'de takım kurdular.
Evet.
Buca Spor'un borcunu tekrar adama rücu ettiler. Şu yanlış anlaşılmayı da ortadan kaldıralım.
Buyurun.
Çok iyi giden bir Denizli İdman Yurdumuz var.
Evet.
İnşallah 3. lige çıkar.
İnşallah.
Ama kafalarındaki şu şeyi atsınlar. Denizli Spor düşer, Denizli İdman Yurdu çıkar, Denizli'nin yerini doldurur.
Yok böyle bir şey.
O gariplerime öyle bir şey yaparsanız Denizlispor'un bütün borcunu rücu ederler.
Evet.
İstedikleri kadar itiraz etsinler. CAS dosyalarıyla bu iş karara bağlanmış durumda.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Denizlispor'un borcunu ödemekten başka çaremiz yok.
Evet.
Ha, tarih yok olsun, bunun da hiçbir önemi yok derseniz bunu kapatırız.
Evet.
Örnek diyorum size, 3. ligdeki herhangi bir profesyonel kulüp stadı kullandığında, taraftar grubu onu desteklediğinde, sosyal medya paylaşımlarında bile eğer FIFA herhangi bir eşleştirme yakalarsa Denizlispor'un 450 olan borcunu 5 senelik faiziyle beraber o kulübe rücu eder.
Şak. Devam.
Yok kurumsal yapısı farklıymış, yok renkleri farklıymış, logosu farklı, tanımaz.
Tanımaz. Uşakspor daha geçtiğimiz yıla kadar sürünüyordu ve neredeyse puan almadan ligden düşmüştü. Bu sene ne oldu da Uşakspor ligde zirveyi oynuyor? Belediye destek verdi.
Yani onunla ilgili şöyle, siz bir niyetiniz var mı? Çözüm bulmak istiyor musunuz?
Hı.
Tamam, teknik olarak bazı şeyler oluyor. Yasalar sana profesyonellik, aynen, yasalar sana profesyonel.
Ya illa para değil yani, olay para vermek değil. Destek olmak sadece para vermek değil.
Evet, aynen öyle. Niyetiniz var mı? Niyetiniz olunca personelinizi pazar günü evden kaldırıp voleybol maçına götürebiliyorsunuz.
Evet.
Niyetiniz oldu mu bir çözüm bulursunuz.
Evet.
Yani o yüzden paranın değil, niyetin önemli olduğu bir aşamada.
Evet.